Merhaba değerli dostlar, bugün sadece bir paket bisküviden ve bir paket pudingden harika bir sütlü ve bisküvili tatlı hazırlayacağız. Şimdi ben tencereme 3,5 su bardağı sütümü alıyorum. Evet, şöyle 3 su bardağı sütü kabıma alıyorum. Paketin üzerinde 3,5 su bardağı yazıyor ama ben birazcık daha koyu olması için 3 su bardağı ekliyorum. Şöyle bir paket çilekli pudingimi de, gerçekten şöyle çocuklar bayılıyorlar bu çilekli tatlılara. Şöyle kabıma boşaltıyorum. Hemen şöyle çırpma teliyle biraz çırpacağım. Daha sonra ocağa alıp göz göz olana kadar pişireceğim. Şöyle bir paket bisküvim var. Onları da ufaltacağım elimde arkadaşlar. Evet, şimdi pudingimi ocağıma alacağım. Bisküvilerimi de şöyle elimde ufaltıyorum. Kakaolu bisküvi, sade bisküvi, dilediğiniz herhangi bir bisküvi kullanabilirsiniz. Evet, şöyle ufalttığım bisküvilerimi kaselerime şöyle koyuyorum. Evet, şöyle göz göz oldu pudingim. Şöyle ipeksi bir şekilde kıvam aldı. Hemen şöyle kaselerime bir kısmını döküyorum. Şöyle biraz bisküvilerine bastıracağım. Hemen tekrar bisküvi ekleyeceğim üzerine. Hemen şöyle tekrar bisküvi ekliyorum. Evet, tekrar şöyle puding ekliyorum.
Evet, tekrar şöyle bir tatlı kaşığıyla üzerini süslüyorum. Tekrar kalan daha ufalmış bisküvilerle şöyle üzerini süslüyorum. Kenarlarını da şöyle pasta süsleriyle süslüyorum. Evet, hepsini bu şekilde süsleyeceğim. Şöyle üzerine yarım ceviz koyuyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde tatlımı sonlandırıyorum. Sizler üzerini dilediğiniz gibi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Bunu çocuklarınızla yapın. Zaten çileği çocuklar çok seviyor. Hem eğlenirler hem yaparlar. Ondan sonra güzel güzel yerler afiyetle. Hemen biraz soğumaya bırakacağım. Daha sonra kıvamını da sizlere göstereceğim. Evet, şöyle tatlılarım soğudu. Kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten şahane oldu. Evet, bu şekilde çocuklarınızla birlikte eğlenceli bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videolara beğeni bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, küçük de olsa bir yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.